Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türk'ün gücünü dünyaya duyuruyoruz. Bu sebepten dolayı kanalımız yoğun şekilde şikayet alıyor. Sizlerden istirhamımız önerimizin açılması ve sesimizin daha gür çıkması için bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın. Teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Amerika'nın gizli silahı ortaya çıktı. Çin, Rusya ve Amerika arasındaki silahlanma yarışı sürerken Amerika'nın geçtiğimiz günlerde denediği gizli silahı ilk kez gün yüzüne çıktı. Hafta içinde sesten 5 kat hızlı hipersonik füze test eden Amerikan ordusu bu kez sır gibi saklanan silahın görüntüsüyle dünya gündemine düştü. Twitter'da bir kullanıcının paylaştığı 7 saniyelik videodaki detay, Rusya ve Çin'le yeni bir silahlanma yarışına girmiş gibi görünen Amerika'nın sırrını açığa çıkarmış olabilir. Sosyal medyada ışık hızıyla yayılan kayıttaki bilinmeyen obje ilk bakışta bir UFO'ya benziyor. Ancak yakından incelendiğinde Amerikan ordusuna ait bir insansız hava aracı veya savaş uçağı olma ihtimali yüksek. Görüntüye dünya gündemine taşıyan esas unsursa kaydın ünlü silah firması Lockheed Martin'in Mojave çölündeki tesislerinin hemen yakınında çekilmesi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.